Hala mı?
Tabii tabii. Arkadan araba geliyor.
Aşağı atladı.
Bize araba geliyor. Birini bayılttım. Biri aldı beni. Helal. Aldınız aldınız. Murat dikkatli oyna.
Temizledim burayı.
Şuraya atsana bana da yavrum.
Tamam döndüm amigoya.
Ulan kaç kişi?
Kanka burada sniperlar var.
<laughs> Sis lan manyak. <laughs> Bomba attı diye.
Bana kit bıraksana Murat.
Biri geldi, biri geldi.
Araba.
Araba geldi.
Çoban direkt destekle.
Kardeşiniz yine her zamanki gibi burada oyun oynadı yine.
Elinize sağlık.
Aynen kanka. Güzel oynadın, eline sağlık.
Vallahi. Murat bir bomba at oraya.
Temiz mi? Kill mi geldi?
Hayır değil ki geldi.
Zıplıyor bu. Vurayım mı?
Bekle, vurma.
Yanım canı bir, yanım canı bir.
Bitir onu.
Buzda.
O. Murat oradan mermi toplayıp gelmen lazım.
Sol baygın, baygına baygın.
Murat mermi getirmen lazım 556 abicim.
Burası temiz, burası temiz, burası temiz.
Çıkaramıyorum, darlıyorlar.
105.
Ah bir tane bayıldı. Bayıldı şurası. Şurası bayıldı.
Biliyorum biliyorum, iki baygın var. Onlar çıkacak, bekle. Mermi lazım ya. Neyse geliyorum ben. Almaya çalışacağım.
Oy. Son kitimi basıyorum.
Bir daha bayılttım orayı.
Arkadan geldi. Direkt bitirmeye oynuyor. Direkt bitirmeye oynuyor. Amigo beni al.
Aldım arkayı.
Amigo beni al kanka. Biri beni alsın.
Murat geldim.
Can bas can can yanıyorum.
Run koyun. Run koyun. Run koyun.
Yanıyorum.
Murat yanıyorum diyor. Sanki geberiyor ha.
Tamam. Abi canımı görmüyor musun? Götürüyordu.
%1 can gidiyor. Olsun oğlum, run koy bir yerlere işte. Adamlar gelecek. Çocuk direkt bitirmeye çalıştı.
Direkt döndüm zaten ona da.
Sizin önünüzden vurdu vallahi.
Ya hiç boostunuz var mı?
O M24'lüyü 0.
Oğlum 556 lazım ya.
556'mı bunu atabilirim abi.
Anıl attım.
Şey alt şey.
Aldım abi.
Usta 5 tane vurdu.
Ay.
Şuna bir tane vurun lan.
Amigo'ya geçiyorum.
Geç.
Bak şuradaki çocuğun canı bir can bile basmadı çocuk koşuyor ağacın arkasında.
Dur kanka dur. Ya kanka ne yapayım, alan var, dur bir saniye.
İnanılmaz. Yok yok sizlik bir şey değil oğlum, adam nasıl düşmüyor diyorum. Bak açıkta bakıyorum bitirmiyor.
Amigo gitme. Amigo can basacaktım. Can basıyorum can.
Bas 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 oğlum bas. Geldi çocuk.
Bomba geldi.
Tek çocuk abi, bir tek başına bu arada, haberin olsun.
Bak buraya.
Murat. Kitin var mı kitin?
Yok. 5 bandaj. Başka hiçbir şey yok.
Bandaj var. Helal.
Hayır, ön tarafa oynuyorum ben.
Sen o adam düşürdüğün yerde, o da aynı yerde.
Oynarım ben. Elinize sağlık. Yandı.
Ya.
Ne maçtı be. Elinize sağlık.
Bu çok değişik bir maçtı. Böyle agresif gibi değil gibi. Değişik bir şeydi ya. Saçmaydı değil mi?
Abi şu ağaç var ya sağımızdaki. Ersin abi.
Sağ dolu mu?
Orada biri olabilir. Dikkat et.
Molotof atıyorum oraya.
Araç falan vardı abi.
Temiz gibi. Beyler bir öne geçmemiz lazım artık.
İki baygın mı?
Yok.
Bir yok baygın alan.
Bitirdiniz mi?
Baygın alanda. Abi orada biri var gibi hissediyorum ama Ersin abi.
Attığım yerde bir...
Biri.
Sağda mı?
Arkada biri olabilir abi.
Var kralda dikkat. Hayır, bombanız varsa çok iş yapar ya.
Al.
Sol olabilir.
Abi sis bitsin. Bir molotofum var abi. İstiyorsan vereyim.
Sağ ne durumda acaba ya?
Abi molotof vereyim mi? Atacağım Ersin abi.
At at, direkt at ya. Direkt at gitsin.
Sisin bitmesini bekliyordum da. Tamam attım.
Aynen, süper yere attın orada zaten.
Arkaya mı düştü ya? Arkaya düşmüş biraz.
Bombalar geliyor. Saklamışlar bombaları.
Aynen.
Bomba.
Sol arkaya gitti biri.
Tamam.
Abi en arkada biri var. Önümüzde ses gelmiyor.
Solda var, solda. Şurada var.
Tamam.
Aynen aynen.
Bir tane şunun arkasında var hala.
Sağ. Birbirlerini görmeye çalışıyorlar. Ha ya. Bir daha çıkar mı acaba? <laughs> Ya aslında basıp alabiliriz de.
Abi şuradakini oynayayım mı abi? Şuradakini oynayayım mı?
Kanka direkt vurabiliriz bu arada aynen.
Aynen.
Aynen, sağdaki sisli var ya, o direkt alınır.
Abi.
Furkan sen sola baksana bir. Bayılma. Burada mı?
Orada olabilir abi biri. Bak orada ses geliyor Ersin abi orada.
Değil mi?
Orada şurada adam şurada.
Orada orada.
Gel gel.
Abi yok yok. Bunu değil, diğerini alalım kanka. Diğerini alalım. Burada abi.
Ah be. Solun kaldı. Furkan. Helal.
Evet.
Ya bıraktım biliyor musun spreyi? Arkadaki sıkacak diye spreyi bıraktım.
O ben alacağım diye sıkmadım kanka da.
Ya alıyordum.
Bayıldım.
Lan dedim bayıldı artık hani. Dedim döneyim.
İyi puan verdi bu oyuna.
11.
Bayılmıyor ya.
Motoru kaldı.
Memo.
Ha? Nereden vurdu?
Karşıda Memo. Sol tarafı sürünseydin kanka oraya duvara.
Yok, burası iyi burası iyi. Duvar atman lazım.
Adam bitirecek kanka. O yüzden dedim.
Biri benimle gelebilir mi?
Geliyorum Memo.
Tamam gel.
Tamam abi. Taşta adam var abi. İki var. Bizi gördü yere yattı. Sprey atacak abi. Öldüler. Bunlar da AVM vardı abi arada. Adam gelmiş olabilir buraya. Koşuyor abi. Sağa doğru koşuyor.
Tamam, sağlayacak demek. Bombaları göndermeyin beyler. Bekleyin.
Tamam.
Tamam abi.
Bomba geldi bana.
Abi şu hala al düşmedi değil mi? Orada da vardı.
Bye bye.
Bomba atıyor.
Oha be.
Abi bence bombalarını harcasınlar abi. Bize en son harcasınlar.
Aynen ben de onu istiyorum aslında, atmalarını istiyorum da hepsini.
4 tane var.
Biraz da böyle ilerlediğimizi düşünsünler. Baksana sadece bomba toplamışlar.
4 vs 4.
Birini gördüm. Ay o bana denk gelmedi Allah'tan.
Bomba geldi.
Bir baygın abi.
O nasıl bayılmadı ya?
Leşi aldım abi bir tane. Diğerinin canı da çok azdır. Şu an alana düşebilir hatta.
Sağda. Atın bombalarınızı ya.
Canı yok onun. Helal abi.
Sorun yok mu? Sorun yok beyler.
Son abi. Aldım. Baygın alabiliyor muyum?
Yok, buzun arkasında.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
At bombayı al abi direkt ya. Hiç.
Bombam yok.
Al verdim sana iş.
Bıraktım.
Sağa yakın mı?
Yok abi şurada.
Bekle, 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 bekle.
4 tane bomba var abi.
Aldım bombayı. Oğlum sağda sanki bak adam var ha.
Abi son değil mi?
Böyle.
Sağda abi.
Duvar mı?
Mol.
Duvar var kanka. O arada tam duvar var. Şunun arkasında tam duvar var.
Beklesene bir.
Abi son son. Bak bitti.
Tamam attım ya. Yuh be. 13 kill. Kaç puan? 10 puan.